Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Bugün sizlerle beraber e, Eboylann Çakal'ın buluşması günü vlogu yapıyoruz. YouTube'a da içerik çıksın diye yapıyorum yani, öyle hatıra kalsın diye arkadaşlar. Şimdi program akışımız: teyzemlere git, kahvaltı yap, eve gel, giyin, git şeklinde olacak ve buluşma downtown'da olacak. Ben hiç gitmedim oraya. Çok merak ediyorum o yüzden. Şimdi Allah. Şimdi teyzemlere gidiyoruz. Çok güzel kar yağmış bu arada. Benim haberim yok hiçbir şeyden. Ay, kamerayı yan tutacaktık, unuttum. Bir vlogger gibi davranmak istiyorum bugün arkadaşlar. Ama bilin bakalım bir vlogger olarak neyim eksik? Kameram. He.
Only you.
Bildiğimiz kar bu.
Aman tanrım.
Yenir mi? Yenirmiş. Oğlum çok güzel görünüyor, baksanıza. Kameram biraz güzel olduğu için ben de fazla görünmüyor da. Hiç evimdeymiş gibi tanıtmıyor muyum yalnız? İyi, dişlerimi yeni fırçalamıştım. Kar yedim, boğuldum ama. Neyse arkadaşlar, şimdi teyzemlere geldik. Kombinim çok çek yapacağım şimdi.
O beni prenses peri sanıyor.
E dondum anne. Sinirlendim ben. <laughs> Biliyordum sinirleneceğini. Benim terliklerimi giymiş bir de ya. Çok sinirlendim arkadaşlar.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Benim kaynanam bana söylemiyor. Anne nereye gidiyorsun? E bir işim var da geleceğim.
Biz her şeyi söylüyoruz.
Ama sen git soruyorum gene.
Yo, şimdi başlattım.
Ama ben kapıyı açıyorum ya. Nereye gidiyorsun? İşim var. Bu kadar.
Yok o ne işin var? Nereye gidiyorsun? Kime gidiyorsun?
Ben söyleme taraftarı değilim.
Kapalı kutu o zaman bu beni öldürecek ya.
Yemek bitti artık şükür. Bence bitmedi ama şimdi Hasan abi arayacağım.
Canım.
Günaydın.
Günaydın canım.
Ne yapıyorsun canım benim?
İyiyim, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, kolay gelsin. Ee, şey, gidecek mi?
Sağ ol bebeğim. Heh.
Gideceğiz değil mi?
Nereye gideceğiz mi?
Sinemaya.
Ne sineması oğlum?
Dün bilet aldık ya Hasan abi.
Ne bileti oğlum ya?
Dün bilet aldık ya, gideceğiz dedik ya.
Nereye oğlum?
Sinemaya.
Ne sineması abicim, sen ne diyorsun?
Hasan abi dün bilet aldık ya hani sinemaya. Downtown dedik, gideceğiz dedik.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum Belinay.
Nasıl hatırlamıyorsun? Ne demek hatırlamıyorum? <laughs>
Gerçekten hatırlamıyorum Belinay.
Gerçekten mi?
Hatırlat bana.
Ya ha
Bak yani bak. Bak ben akşam yatıyordum. Eda bana bir şeyler söyledi.
ha.
Belinay Melinay dedi, telefonda konuş dedi. Öyle hatırlıyorum sadece. Yani ben seninle konuştum mu konuşmadım onu da hatırlamıyorum. Yatıyordum ben. Bana dedi Hasan dedi bir şeyler alınacak dedi. Bilet millet dedi. Tamam dedim, al dedim, sorun yok dedim. Ama ben yatıyordum. Ama şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Anlat bana şimdi.
Ben seni aradım dedim sinema var dedim. Sen dedim downtown'a gideriz demiştim bir ara, sinemaya gitsek olur mu dedim. Sen dedin ki tamam dedim gideriz dedim. Sen dedin çıkmadan bir saat önce beni ara dedin, haberim olsun dedin.
Tamam ben uykuluydum o zaman. Ben sana öyle söylemişim. Ben onun haberim bile yok. Tamam sorun yok. Ben seni götür bırakırım, sorun yok. Ben de mi geleyim?
Evet.
İşte o çok zor kanka. Kaçta sinema?
ikiyi on geçe başlayacak.
Çok çok kötü. Çok kötü. Şöyle ben seni ikide bırakırım. Anladın mı?
Hı hı.
Çünkü benim saat ikide bugün yatak odanın mobilyası geliyor. Bir. İkincisi avizeci, avizeleri aldım. Ee, elektrikçi gelecek saat dört buçukta avizeleri takmaya. Akşam altıda da Eda'yı şey, özel eğitime götüreceğim.
Ha.
O zaman ben şimdi uykuluydum kanka. Ben uykuluyken herkese söz verebiliyorum ama hatırlamıyorum. Geçen gün hatta benle akşam uyurken benle kavga etmiş.
Ha.
Ben ona Görük'te demişim. Görük'te gidelim çok güzeldi Görük'te gecede falan demişim. Benle kavga etmiş, bir gün bana trip attı. Sen Görük'te Görük'te dedin. Kızım sen manyak mısın? Uykuluyken her şeyi diyebiliyorum ben. Farkında değilim diyorum, anlamıyor.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Anladın mı?
Ben de çok şaşırdım şu an.
Bak gerçekten hiç belli. Ben konuş hani uykuluyken konuşamam ama ha, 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 tamam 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 kapatıyorum. Hani uykuluyum ya onun için.
<laughs>
Sen benim canım ciğerimsin. Ben seni e, ikide bırakayım oraya, sorun yok. Ama benim geri dönmem lazım çünkü ikide mobilyacı gelecek. Yatak odası mobilyasını kurmaya gelecekler.
Tamam.
Tamam tamam bir buçuk bırakayım aşkım.
Tam, ta- tamam.
Tamam sorun yok canım benim. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi rica ederim, öpüyorum seni, görüşürüz.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yolun sonuna program değişikliği yapıyorum. Annemle devam ediyoruz. Hasan abi hiçbir şeyden haberi yokmuş. Nasıl oluyor bu adam ya? <laughs> Evet arkadaşlar, saat şimdi tam on iki buçuk. Ben çok dakik çalışan ama hiçbir zaman o dakikliği yetiştiremeyen bir kız olarak kapıyı da açamıyorum.
Şimdi eve gidiyoruz. Hazırlanacağız hemencek. Yalnız bilin bakalım benim problem ne? Ne annemin telefonun kamerası güzel ne de benim telefonumun kamerası güzel. Galiba yakında intihar edeceğim. Anlamsız bir şekilde yürüyorum hala fark ettiyseniz. Ben eve gidiyorum, görüşürüz.
Kapatsana.
Aa, kapatmamışım kamerayı. <laughs> Bize fik çek yapacağım.
Yetimim ben, vurma bana.
Evet arkadaşlar, biz ben hazırım. Annem. Annem de bize.
Belinay.
Annem, annem sinirlendi. Çok beğendim kendimi şu anda. Şımardım bayağı o yüzden. Nasıl olmuşum bacım?
Bir yorumlarda yazın.
Çok beğendim, çok beğendim.
Bak şimdi resmi bu lambada bırakacağım değil mi burada?
Aha, bırakabilirsin evet.
Geldik arkadaşlar biz.
Arkadaşlar Gökhan evde bıraktık geldik Gökhan.
<laughs> Gök Gökhan'a kahvaltı hazırlayıp çıktık.
Gökhan kriz geçiriyor.
Hepsi annemin suçu. Arkadaşlar biz şimdi geldik ama geziyoruz böyle saatimiz gelene kadar ve nerede olduğumuzu da bilmiyoruz.
Ay keşke böyle montumu çıkarsaydım.
Şöyle oyuncaklar var.
Burada.
Evet, hiçbirimiz çıkarmamıştık. Evet arkadaşlar böyle gidiyoruz bu arada. Ben kombinimsimi çok sevdim.
Ben elli kere çektim. Çok çirkin çıkmış.
Arkadaşlar biz bunun kabinin içine girdik böyle.
Aa, arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlara her şeyi söylemek zorundayım.
Evet zorundayız.
Tamam çık hadi.
Hayır dur ya.
Ya kabul etmiyor.
yüz lira, yüz liramız yok arkadaşlar. Üzgünüz biraz.
Hadi şey geldi.
Dur bir dur. Evet arkadaşlar on dakika kaldı. Şimdi biz sinema salonunun oraya doğru yürüyoruz. Orada da birkaç fotoğraf çekineceğiz. Çok mutluyum bu arada. Annem hiç mutlu değil. Eve dönüş yolunu düşünüyor annem.
Evet. Yol yok, iz yok. Nasıl gideceğiz?
Anneme gidebileceğimizi anlatamıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ben çok mutluyum. Çok keyifli olacak benim için. Annem için de keyifli olmasını diliyorum. Ama otel...
Aslında şu ışıklar var, ışıklar çık. Ya beni çek şunu.
Arkadaşlar annem. İlerliyoruz. Bitiremiyor arkadaşlar. Bitiremiyor. Gerçekten bitiremiyor yani.
Beni nasıl çektin ya? Ben yine ele yaptırsam. Beni niye çekiyorsun öyle?
Ne anne?
Bakayım. Ben sen demedim mi şey ya?
Anne bak güzel çıktı diyorum sana.
Ama tamam çok güzel çıkmış da ama bulanık.
Ama sen... Ben sana dedim
Yani.
Annem bıktı benden fark ettiyseniz. Biz girdik içeri. Annem anne anne <laughs> annem <laughs> annem hala fotoğraf çekiyor.
<laughs> Ya bırak.
Bakın. Gördünüz mü?
Cevap vermiyor. İşe gidemezse geç kalırsa hevesimiz. Çıkarım zaman geçmek.
Hala gelmediler biliyor musunuz?
Bırak o telefonu, şarjı bitiyor. Ya Belinay Allah Allah niye yeter? Ve hepsini sileceğim şimdi.
Gecikme var. Birazdan beş on dakika sonra burada olacaklar. Hani bilgi vermek istedik size. Ee, yerlerimiz
Hadi lavaboya gitseydim iyi olurdu.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Herkes kalkıyor ve ben korktum biraz. Açıkçası. Bence aşağıda böyle çakalı sıkıştırmaya gidiyorlar.
Git elini yüzünü ağzını yıka gel de koktu öldü kokudan.
Annem yanındakilerden de çok şikayetçi bu arada. Annem neden bu kadar sinirli? Derin düşüncelere de daldı.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bu benim hayatım, tutamam.
Arkadaşlar yağın kar yağışını e, duydunuz zaten. Kirpiklerime bakın.
Beni Allah aşkına çekip durma ya vallahi.
<laughs> Annem beni çok kızdırmaya başladı. Sürekli senin suçun deyip deyip duruyor. Çöpleri de benim üstüme atıyor zaten.
Zaman kaybı. Bir buçuk zaman burada zaman kaybettim. Ben zamanlarım çok değerli.
<laughs> Oo. Serap Hanım. Çok mu değerli?
Serap Allah belasını vermiş ki burada film izliyorsun.
Annem yalan söylüyor arkadaşlar. Çok. <gasps>
Geldi geldi geldi.
Ben de dalga geçiyor şu an gördüğünüz gibi. <laughs>
O da fiyat alıp babanı izleseydim bundan iyiydi. Beş on dakikada bir saat oldu.
beş on dakika bir saat oldu evet.
Ha şunu be.
Annem ve ben çok sinirli.
Yedemedim orada dursun dedim.
<laughs> Mısır bitirdim bu arada baksanıza. Yeter artık bıktım çünkü. <laughs> Gördünüz mü beni? Anne.
Ha? Ya beyine bir git ya.
Annem çok sinirli.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Ay.
Nasılsınız? Bekletmedik umarım.
Oo.
<laughs> Oldu mu biraz? Çok, çok özür dilerim. İbrahim duş alacağım dedi, dişimi fırçalayacağım dedi, üstümü giyeceğim dedi. Nasıl, filmi izlediniz mi? Daha başlamadı mı?
Başlamadı.
Hadi be. Ha öyle dediler mi? Benim zaman algısı falan gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi biz bu film için iki ay boyunca emek verdik. yüz kişilik bir ekiple çalıştık. Senaryo sahibimiz Aslanım da burada. Ona bir alkış alabilir miyim? Şimdi sinema sinema gezip sizlerle buluşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, bugün de burada olduğunuz için çok mutluyuz açıkçası. Konuş birazcık İbrahim.
Çok güzel olmuş. Ya ben mikrofona konuşmaya alışkın değilim. Damla damla damlarsın diye şarkı söylesene Emirhan. Bir tane şarkı söyle. Şarkı, şarkı.
Oha. Bu, bu öyle bir şeydi. <laughs> Aşk olsun. <laughs> Gel hadi fotoğraf çekelim.
Tut elimi.
Bir dakika şunu bir...
Bin.
Bindim.
Sol ayağını sol pedalın üzerine atar mısın?
Ama tut beni.
Tam tutuyorum. Düşmeyeceksin hiç.
Tamam.
Pedalı çevirmeye başladıktan
Arkadaşlar biz araya çıktık. Annemle. Aradayız. Öyle.
Geberdik, bu ne ya?
Eboylann Çakal yok. Biz kişisel fotoğraf çektiremedik. Çok üzgünüm. Üzgünüm o yüzden. Arkadaşlar gidiyorum. Bir şeyler aldım. O kadar üzüldüm ki en arkada oturduk ve hiçbir şey çıkamadık. O kadar üzüldüm ki gerçekten.
Cesur olmak bazen de vazgeçebilmektir. Bunu sakın unutma.
Hayal. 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 Hayal, hadi gidelim, kendine gel. Hayal. Hayır! Hayır! Hayır!
Arkadaşlar ben bayağı üzüldüm. He? Çok kötü bitti sonu. Çok kötü bitti.
Bilin bakalım neye şaşırdı? Şehir hastanesinin oradaymışız. Ne anlama geliyor bu?
Konuş artık.
Ne anlama geliyor?
Bir daha böyle yerlere film izlemeye gelme. Bu ne ya?
Koskoca downtown'la bir daha böyle yerlere gelme diyor. Oha! Lan Bursa şeyin oradayız. Hadi gel maç izlemeye gidelim anne. <laughs> Korktu.
Geçen sefer de bu timsahın öbür tarafındaydım, fark ediyor musun? Sur yapı sur yapı diye diye.
Evet.
Ağzımıza sıçtın sur yapı sur yapı.
<laughs> Geçen de bir sürü yapıya götürdüm bunları arkadaşlar. Gecenin sekizinde kaybolduk. Bir sürü minibüs yol aradık. Veysel Karani'nin yukarısındaymışız meğerse. Ona ona geldik.
Sola dönün.
Evet. Konumu açtık bu arada.
Yedekten aldılarsa size terzi veremiyorsunuz.
İneceğiz ineceğiz hadi. Açıldı. Telefonu atacağım yere ha.
Metrodayız, annem sinirli. Gökdere'ye gelmişiz. Annem göbeğime vuruyor yine.
Gökdere. Bu kız ne? Çok soğuk.
<laughs> Beni çok seviyor. Allah seni, ödüm patladı. Yanlış yere inmişiz, annem karşıya götürüyor şimdi bizi. Asansöre yerine bir basada gelsin. Anne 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 anne. Sana, sana yemin ediyorum bizi nereye bindirdiğine bakar mısın? Burada böyle asansör mü olur? İnanmıyorum sana ya. <laughs> Otobüsteyiz bu sefer de. Hiç bitmiyor. Ben bayağı ağladım. Bu eyeliner'ım böyle var ya, eşek gibi akmıştı. Sonradan sildim. Bir de bugünden farklı olarak makyajımda alt, alt kirpiklerime de maskara sürdüm. Çok güzel durdu. Çok fena yani. Çok beğendim. Bundan sonra hep öyle yapacağım. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar bakın ne alıyorum. Annem de ayak alıyor. Dört tane göster ayaklarını. Bizim bazamız için alıyor bunları. Şimdi hala bir şeylere bakıyor. Ben bunu çok beğendim. Fiyatı da on beş liraymış.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber kapanış konuşması yapacağız. Annem de yanımda. Bugün de değerlendirmek gerekirse bugün gerçekten çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Şahsi olarak film çok güzeldi. Film çok güzeldi ve çok üzücüydü. Ben çok ağladım. Ee, anne sen de bir şey söyle.
İyi akşamlar.
<laughs> Annem yemin ediyorum o kadar mutsuz ki benim bu kadar video çekmemden. Ona benzediğim için şikayet ediyor.
Sen benim yanımdan bile geçmemiştin. Ne benzeyeceksin sen bana?
Şikayet ediyor arkadaşlar.
Kapıyı aç, bana fazla delirtme.
Şimdi evimize geldik. Şimdi içeri gidiyoruz. Gün çok güzeldi. Bugün çok güzel bir hatıraydı. Hepinizi çok seviyorum.
Nokta.